Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik İzmir Kemalpaşa'ya bağlı Aşağı Kızılca Köyü'ne. Henüz giriş yaptık arkadaşlar. Evet, şu istikametten giriş yaptık. Sağlı sollu çok büyük araziler içerisinde evleri görerek geldik. Birkaç büyük araziden geçtikten sonra daha yoğunsal evlere yaklaşınca çekime başladık. Evet, son derece sakin. Bakalım. Bakalım ne ile karşılaşacağız, kimlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, az yukarıya geldik. Ee, burası Aşağı Kızılca sınırları içerisinde ana cadde üzerindeyiz. Sol tarafımız tamamıyla e, ormanlık, dağlık bölge. Sağ tarafımızda da evler mevcut, yaşam alanları mevcut. İnsanlarla konuştuk biraz ama çekim istemediler. Bakalım konuşacak birini bulursak e, tabii ki çekimi gerçekleştireceğiz.
Her şey yukarıdaymış. O zaman yukarı daha şeydi.
Evet arkadaşlar, şöyle bir dolaşalım bakalım. Eski e, tip evler var. Çok da sevimliler. Seviyorum öyle evleri, biliyorsunuz. Evet, cadde üzerinde <clears throat> böyle alanları görebiliyoruz. Şöyle sokaklar var. Sokaklara bir girelim bakalım. Hemen şurada bakın bakkal var. Hemen şurada. Şöyle bir büyüteceğim. Gördünüz. Şurası bakkal arkadaşlar. Evet. Şimdi sokağa bir girelim bakalım. Sağlı sollu etrafı dağ buranın arkadaşlar. Hemen yakınımızda cami olduğu için ses çok net geliyor.
Evet. Şunun çok faydalı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Şu çiçeğini böyle henüz oluşmamış çekince içinde içerisinde biraz daha bunun kuruması lazım.
Çok faydalı.
Kuruyunca şunu biraz çektiğinizde altında tohumu var.
Tohumları var.
O tohumu yediğiniz zaman çok fayda sağlıyor.
Daha kuruması lazım.
Henüz kurumamış.
Çok yeşil. Genelde bizim oradan da geçer.
O böcekli de. Evet.
Ne acaba? Kana benziyor kız. Değil ama.
Ben yedim o tohumlardan. Çok güzel bir ev maşallah maşallah. Allah sahibinin içine sindirsin. Çok hoşuma gitti. Evet, böyle dar sokaklardan geçiyoruz. Oldukça eski yerleşim yeri olduğu her halinden belli. Zaten su saati de dışarıda gördüğünüz gibi eskiden böyleydi. O anlamda eski yerleşim yeri olduğu her halinden belli. Evet, buradan sağa ve sola sokaklar gidiyor. Karşıda bir tane atıl ev gördüm. Yani iki kat benim tercihim değil tabii de.
Bu da aynı.
İki kat benim hiç tercihim değil.
Evet, bu değil.
Böyle bir alandayız arkadaşlar. Evet, çıkmaza geldik arkadaşlar.
Merhaba, kolay gelsin.
Şurası şahsa ait bir arazi ve atıl durumda bir ev görmüştüm uzaktan demiştim size. Satılık mıdır bilmiyoruz tabii. Evet, gördüğünüz gibi karşımız yine dağ. Hemen dağın eteklerine evler kurulmuş yine sağlı sollu tamamıyla dağlık ortasında evler.
Güzellik şehir
Evet. Enfes kokular var burada.
Keşke olabilir.
Çeşit çeşit çiçeklerin olmasından kaynaklı arkadaşlar. Enfes bir koku var burada. Şurada pek çok çiçek var arkadaşlar.
Tamam ama.
Renk renk, çeşit çeşit. Dolayısıyla da hoş bir koku var. Evet, gördüğünüz gibi hemen dağın dibindeyiz.
Evet, geldik geniş bir alana. Şurası çok hoş. Çok güzel bir yer. Çok hoşuma gitti buranın ferahlığı. Evet, dolaşarak geldik. Caminin yanına hemen. Ve böyle geniş bir alandayız. Şuradan birkaç ev gitmiş gibi gözüküyor. Evet, şurada birkaç ev gitmiş. İyice boşalmış burası. Evet, şurası cami. Aşağı Kızılca Camisi arkadaşlar. Ve o, o aracımızı park ettiğimiz yolun arkası oluyor burası muhtemelen. Değil mi orası? Ya da o yol, o yolun aşağısı mı bilemedim. Evet, o yolun aşağısı. Ben şu bakkalı göstermiştim size. Evet, şu istikametten geliyoruz arkadaşlar genel olarak. Yukarı doğru gideceğiz. Evet, cami şu şekilde, caminin bahçesini de güzel yapmışlar bak. Çiçek miçek çok güzel. Evet, şurada sokak var gibi. Evet arkadaşlar, avlu gibi bir yer.
Bazı bazı mahallelerde öyle ya, evlere doğru konuşuyor.
Ee, sokak değil. Böyle sağlı sollu atıl pek çok ev görüyoruz. Evet, şu evde atıl durumda olan evlerden. Şöyle şuralarda bakın pek çok ana cadde üzerinde atıl durumda evler mevcut. Ay, şurası ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, az önce göstermiştim. Burası bakkal demiştim. Şimdi bakkalımızı işleten hanımefendi. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Burada yaşıyoruz tabii ki.
Evet.
Sonradan mı yerleştik?
Evet, buranın yerlisiyiz.
Yerlisiniz. Bir de kardeşimiz var burada.
Aynen. Hoş geldiniz.
Bu, hoş bulduk. Burada mı yaşıyoruz?
Evet, aynen burada yaşıyoruz.
Peki isimler nedir?
A- Bilgin.
Ben.
Heh. E, bakkalımız Sibel ve kardeşimiz Bilgin. Evet, e, kendilerine sorduk, dedik ki bizimle kamera açıldığında konuşabilir misiniz? Bize bilgi verir misiniz? Memnuniyetle dediler. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden sizlere.
Aynen, sağ olun.
E, burada yaşam nasıl?
Burada yaşam güzel, sessiz, sakin ama e, dışarıdan göç çok oldu.
Çok oldu her yere.
Yukarı Kızılca evet, her yere çok göç oldu. İstanbul'dan, İzmir'den falan. Merkezlerden buraya göç ediyorlar.
Yukarı Kızılca'ya mı özellikle?
Gerek doğasıyla. Evet, Yukarı Kızılca bu Taştepe diyorlar değil mi?
Aynen.
Taştepe tarafına falan böyle.
Çok yerleştiler.
Aynen.
Evet, yerleşim alanı çok oldu. Hala da oluyor yani, devam ediyor.
Akın akın geliyor ama atıl durumda pek çok ev gördüm burada. Muhtemelen onları da alacaklardır.
Evet evet tabii ki. Yeni siteler yapılıyor, yeni villalar yapılıyor.
Satıldıkça.
Aynen.
Hmm. Boş arazi çoktu o zaman değil mi burada?
Zor, evet, boş arazi bulmak çok zor.
Şu anda çok zor. Yani eskiden çoktu.
Eskiden çoktu, o yüzden siteler çok oldu.
Bu iki bin, iki bin yirmide pandemi döneminde bir başladı burası. Burası yerler çok para yapmaya başladı. O zamanlar para yapmıyordu yerler.
Anladım.
Şimdi para yapıyor.
iki binden sonra para yapmaya başladı.
Her yerde olduğu gibi.
Her yer öyle. Peki sağlık ocağınız var mı?
Bizim sağlık ocağımız Yukarı Kızılca'da.
Heh.
Yani biz oraya gidip bakılabiliyoruz.
Evet.
Ama haftada bir gün Perşembe günü buraya muhtarlığımıza geliyor. Herkes bakılabiliyor orada.
Buradan bakılabiliyor.
Aynen.
Yukarı Kızılca ne kadar mesafesi burayla?
iki kilometre.
Ha, iki kilometre.
Evet, tabii iki kilometre.
Okul var mı burada?
Ortaokul var, e, ilkokul var, sağlık ocağı var, çok marketler var.
Hepsi Yukarı Kızılca'da değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Ha, burada yok yani hepsi.
Ama burada yok. Burada market yok, sadece bakkallarımız var.
Anladım. Ha, bir tane bakkal var.
Aynen.
İlk kurulan yer burası aslında değil mi?
İlk kurulan yer Yukarı Kızılcalı burası. Eskiden burada Rum, Rum köyleri varmış.
Öyle mi?
Tabii.
Ha.
Atatürk zamanında işte Rumları göndermiş.
Mübadele zamanında
Aynen. Aynen. Ondan sonra işte yine yerli insanlar yine burada oturmaya devam etmişler yani.
devam etmişler.
Aynen.
Peki çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Ee, bir de buranın Kemalpaşa'ya merkeze e, mesafesi nedir?
Ee, buradan ee, beklemede on, on bir kilometre.
on bir kilometre
on bir kilometre.
Ama Armutlu'ya
Aynen.
mesafesi var.
daha yakın.
Tabii Armutlu'da buradan iki kilometre.
Armut.
Evet.
Çok yakın. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Verdiğiniz bilgiler için sağlıklı günler olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Kuruluşuna onlar yapmış.
Evet arkadaşlar, hanımefendi ile biz kamera arkasında sohbet ettik. Çok güzel e, konulara değindi. Biz de dedik ki sizler de duyun. Hanımefendi isminiz nedir?
Nadire
Nadire hanımefendi dedi ki ben, ben konuşurum. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Buyurun anlatın siz.
şey değil. İlk dedem gelmiş buraya. Üç kardeş.
İlk sizin dedeniz gelmiş, üç kardeş.
Evet, camiyi onlar yapmış.
Heh.
Onlar yerleşmiş buraya işte. Biz onların torunuyuz.
He.
Esoğlu, Sinan, Hacı Ömer derler. Üç kardeş.
Üç kardeş.
Üç kardeş.
Hacı Ömer dediniz.
Hacı, Esoğlu, Sinan, Hacı Ömer.
Esoğlu, Sinan, Hacı Ömer. Üç kardeş gelip buraya yerleşiyor.
Evet, üç kardeş gelmiş.
Camiyi de kuruyor.
Yerleş, yapıyor, kuruyor.
Sonra burası bir yerleş
Buraya gelen geliyor, yerleşiyor.
yerleşke haline alıyor burası.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil, bir şey değil.
Güzel bir hikaye. Bir şey soracağım sizlere. Hepinize soruyorum aslında.
Buyurun.
Buranın ismi neden Kızılca mesela? Aşağı Kızılca, yukarı Kızılca. Kızılca olmasının Heh.
Burada ilk dedem geldiğinde bir Kızılçalı varmış burada.
Kızılçalı.
He, Kızılçalı varmış. Oradan herhalde onu koymuşlar buranın ismine, Kızılcalı'ya.
Ha, ondan. Kızılcalı. Ha, anladım anladım.
Evet.
Peki çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Otobüsümüz geliyor mu? Buraya otobüs geliyor.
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 Esop geliyor, dolmuş geçiyor.
İyi güzel. Peki çok teşekkür ederiz tekrardan.
Geçiyor. Bir şey değil. Piknik yeri çok güzel orası bizim.
Evet arkadaşlar. Şu karşıda şurada piknik alanları mevcutmuş. Çok mu güzel orası?
Çok güzel.
Çok güzelmiş arkadaşlar.
İstersen bak gidelim.
<laughs>
Yolu var yakın.
Evet arkadaşlar. Piknik alanına oldukça dik bir, bir yoldan çıkıyoruz.
Gireyim mi koluna? <laughs>
<laughs> Hanımefendi çok alışık olduğu için sorun yok. Biz gerçi gittiğimiz çoğu köylerde öyle mi?
Alışık da ben şimdi çıkamıyorum. E, yaş gitti. <laughs>
Çoğu köylerde böyle yokuşlara denk geliyoruz ama burası çok dik. Gelirseniz ona göre gelin diyeyim yani. Ah, çok güzeldi ama çok fena.
Şurada gayamız var bak şimdi gör. Oh.
Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Buralar tamamıyla olsun. Ben geliyorum arkanızdan. Buralar tamamıyla piknik alanlarıymış arkadaşlar. Yukarıda ev var. Buralar tamamıyla ağaçlık. Burada piknik yapıyorlarmış. Hanımefendinin söylediğine göre. Şimdi oradan bir yer gösterecek. Orayı çekeceğim bakalım. Düşmeden gidebilirsem. Sallana sallana gidiyorum. Evet. Şuradan muhteşem bir görüntü. Evet, şurayı görün istedim. Ne kadar güzel. Şu manzara muhteşem. Allah'a.
Evvelden çok çıkardık burayı biz Hıdrellez'de.
Sağ olun. Buraya mı?
He, buraya çıkardık.
Hıdrellez'de buraya çıkıyordunuz.
He, bütün köylü komşular.
Ne yapıyordunuz burada?
Yapıyorduk piknik gibi.
Piknik falan yapıyordunuz, eğleniyordunuz.
He, bir şeyler pişiriyorduk, börekler, sarmalar.
Şimdi yok mu artık? Çıkmıyor mu? Şimdi çıkmıyorsunuz mu?
Çıkmıyoruz şimdi.
Çıkmıyorsunuz. Eskiden çıkıyorlarmış buraya arkadaşlar.
Gençler gitti, şimdi bizler yaşlandık.
Buradan iniş var mı?
Var.
Evet.
Burası.
Görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir görüntü.
Orası kayar biraz da.
Biraz da büyüteceğim. Şöyle bakın. Muhteşem bir manzaradayız. Çok hoşuma gitti burası. Harika, çok harika bir manzarası var buranın.
Bak o şurada da şu üç kat ev var ya.
Evet.
Orası bizimdi.
He.
Sattık, şimdi oraya ev yaptılar. Arkaları dolmuş hep.
Evet. Buralar hep sizin zaten de.
He.
Evet, böyle bir ortamdayız şu an arkadaşlar. Yani vatandaş burada kendisi pikniğini yapıyor. Piknik alanı bir düzenleme yok arkadaşlar. Bu şekilde e zaten buranın manzarası, havası, ortamı yetiyor insana. Ne güzel valla.
Ben de şey ettim, gelin dedim ben. Siz de zorlandınız ya.
Gördüğünüz gibi yeşillikler, <laughs> evet, yeşillikler, çiçekler arasındayız arkadaşlar. Ve kuş sesleri içerisindeyiz. Şöyle susayım bir. Duydunuz kuş seslerini. Evet, hakikaten keyifli bir alan. Evet, şimdi yokuş aşağı inmeye başladık.
Ben de zor tutuyorum herhalde. Yaşlar gidiyor ya.
Şu yoldan aşağı ineceğiz. Tamamını çekmeyeyim. Evet, piknik alanından inince hemen sağa doğru böyle dar bir yol gidiyor. Çıkarı var mı bilmiyorum ama pek yok gibi duruyor. Evet, güzel alanları gördük. Hanımefendiye tekrar teşekkür ederiz. Güzel yerlere götürdü. Köyü yukarıdan görmek ayrı bir keyifti. Evet arkadaşlar, burası aslında aşağı Kızılca ve yukarı Kızılca. Şu an biz aşağı Kızılca'dayız ama halk tabiriyle burayı şöyle tanımlıyorlar. Burası aşağı Kızılca, biraz ilerisi orta Kızılca, daha yukarısı yukarı Kızılca diye kendi aralarında böyle bir tanımlamada bulunuyorlar. Gördüğünüz gibi son derece keyifli, güzel bir alan burası.
Evet, az önce çekimini yaptığımız yerin biraz daha ilerisine geldik arkadaşlar. Buralar oldukça şaşalı, oldukça kalabalık. Şurada e, kıyafet ve ayakkabı tezgahı kurulmuş. Yukarıya doğru devam ediyor ama burası oldukça gelişmiş bir yer. Pek çok dükkan mevcut arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, bir de burada böyle bir e, yer var. Hemen gözünüzün önünde kesiyorlar. Temiz temiz alabiliyorsunuz.
Şöyle bunu da kesiyor.
İstediğinizi seçebiliyorsunuz kesim için. Böyle oğlakları da mevcut.
Fiyatını söyleyeyim mi abla?
Buyurun söyleyin.
iki yüz lira bütün alırsan kilosu. Bütün.
Bütün.
Evet ablacığım. Kilo alırsanız iki yüz elli lira.
Anladım. Çok kaçırıyorduk, kaçırıyorduk. Evet. Evet, kasap burada, kasap Hakan. Aynı kasaba bağlı. Yine şurada restoranları mevcut arkadaşlar.
Burada var restorantımız. İçeriye çekebilirsin abi.
Ablacığım, yan tarafta fırın var, isterseniz pişiriyoruz.
Heh.
Fırıncıya elli lira veriyoruz. Yerlerimiz ayrı yerimiz var. Öbür tarafta yerimiz var. Yiyecek yerlerimiz var.
Her türlü hizmetimiz mevcut diyorsunuz.
Evet, sadece elli lira. Pişirme ücreti. Başka ücret talep etmiyoruz. Servis bizden, tabak bizden, çatal bizden.
Evet.
Sadece pişirme ve ekmek, ekmek parası.
Buraya mutlaka gelin arkadaşlar.
Evet, salatanızı yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi çok güzel hizmetler sunuluyor burada. Güzel bir alana geldik.
İçeriye de çekebilirsin.
Evet, restoranları da ayrıca burada bir de restoranları mevcut arkadaşlar.
Kilo ile mangal et.
Evet. Gelen burada aç kalmıyor arkadaşlar. Çok güzel hizmetleri var. Evet, buradan görünüyor. Gayet güzel, temiz. Hizmetleri de bir o kadar güzel. Peki, hayırlı işleriniz olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, şu yolun ilerisini çekmiştim. Ama buralar gördüğünüz gibi çok daha cafcaflı, çok daha hareketli, son derece canlı ve her şey bulabilme imkanına sahipsiniz. Ve yol böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Sağlı sollu yeme içme yerleri ve yaşam alanları, bir camileri de burada.
Az önce gösterdiğim e, kasap kardeşlerimizin bir de yukarıda demiştim burada yemek yerleri var diye. Burası özellikle bayanlar için.
Çay limitsiz, ücretsiz, kendiniz dolduruyorsunuz, kendiniz içiyorsunuz.
Evet.
Sadece bana et parasını veriyorsunuz. Ben hiçbir şey, servis parası istemiyorum. Sadece köy hareketlensin. Bu sene hiç kimseden servis parası almıyorum ama seneye alacağım.
Almıyorsunuz. <laughs> O zaman evet arkadaşlar mutlaka buraya gelin.
Yeni parası. Yeni açtım abla. Teşekkür ederim. Bak çayı demledim yeni.
Hakikaten çok
Doldururum için abla. Beni uğraştırmayın bak.
Çok sağ olasınız.
Bardaklar temiz.
çok güzel hizmet sunuyorlar.
Bayan, bayan tuvaleti yaptık içeri.
Evet.
Bayanlar için arkada.
Böyle de bir alan hazırlamışlar. Buraya gelen bayanlara bırakıp servisi kendinize bırakıyorlar. İstediğiniz gibi burada yiyip içiyorsunuz.